Değerli İl Genel Meclis üyesi arkadaşlarımız, müşterek ihtiyaçlarını karşılamak üzere kuruluş esasları, görevleri ve yetkileri yeniden yönetim ilkesine uygun olarak düzenlenen kamu kuruluşlarıdır. Günümüzün en ileri demokratik ülkelerinde mahalli idare. Bilindiği üzere İl Genel Meclisi nüfus sayısına göre ilçelerden belirlenen sayı kadar genel seçimle için seçilen üyelerden oluşur. İl Özel İdaresi'nin genel karar organıdır. Seçimleriyle insanlara hizmet etmek ve faydalı olmak üzere göreve geldiniz. Üyeler olarak büyük sorumluluk ve emanet teslim aldınız. Bu bağlamda tüm meclis üyelerini tebrik ederek sağlık, başarılar temennisiyle bu ilk
Aday Halit Yıldıztekin.
Sanliurfa.com Şanlıurfa'nın gündemini belirliyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Mehmet Uğur Beyazgül, Mehmet Uğur Beyazgül, Mehmet Uğur Beyazgül, Halit Yıldız Tekin, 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 Uğur Beyazgül, Uğur Beyazgül, Uğur Beyazgül, Uğur Beyazgül, Uğur Beyazgül, Halit Yıldız Tekin, Halil Ataş, Halil Ataş, Halit Yıldız Tekin, Halit Yıldız Tekin, Halil Ataş, Halit Yıldız Tekin, Yıldız Tekin, Halit Ateş, Uğur Beyazgül, Uğur Beyazgül, Beyazgül, Halil Ataş, Halil Ataş, Halit Yıldız Tekin, Uğur Beyazgül, Uğur Beyazgül, Uğur Beyazgül, Uğur Beyazgül. Başkan oku.
Bir tane de geçersiz oyumuz var.
Sağ olun. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Bana layık gördüğünüz bu makamı sizin adınıza dürüstçe sizlerin hepinizi kucaklayarak götüreceğime buradan söz veriyorum. Bizler önemli bir makamdayız, önemli bir mevkideyiz. Burası Şanlıurfa'nın yerel parlamentosu. Her birimizin arkasında on binlerce insanın oyu var. Her birimizin arkasında on binlerce insanın sorumluluğu var. Bizlere ben bir haftadır İl Genel Meclisi üyesi olduktan sonra görevlerime şöyle bir göz gezdirdim. İnanın baktım ki mesuliyetimiz çok büyük. Arabayla giderken bazen lambalarda dururken çocuklar sakız satar. Sizler de onlara rastlarsınız. Geçen onlara rastladığımda şu aklıma geldi. Dedim ki bu sakız satan çocukların dahi sorumluluğu bizim üzerimizde. Çünkü görev ve yetkilerimiz içinde o kadar fazla görevler, o kadar fazla yetkiler var ki. Biz geleceğimize, çocuklarımıza çok güzel bir Şanlıurfa bırakmak için el ele vereceğiz. Urfa'da inşallah yeni bir dönem başlayacak. Bu yeni dönemde bütün resmi kurumlarımızı kucaklayacağız. Öncelikle valimizi kucaklayacağız. Belediye başkanımızı kucaklayacağız. Kardeşçe Urfa'mızı en ileri düzeye getirmek için elimizden gelen her türlü imkanı seferber edeceğiz. Ben bu yükü kendim şu andan itibaren hissediyorum. 5 yıl, 2 yıl neyse Allah ne kadar nasip etmişse hep beraber olacağız burada. İnanın insan ömrü yarına kadar olup olmayacağı belli değil.
Ve bu ömrümüzü de bu insanların bize verdiği sorumluluklar içerisinde geçirelim. Bu çok büyük bir vebal. Bakın özel idare bütçesi Şanlıurfa'da belediyeden daha da büyük bir bütçeye sahip. Bu bütçe fakirin, fukaranın vergisiyle toplanan paralarla oluşuyor. Ve sizlerle birlikte bu bütçeyi inşallah o kadar güzel kullanacağız ki bir yapacağımız hizmeti 10 yapacağız. Ve memleketimizin, ülkemizin kaynaklarını israf etmeyeceğiz. İsraf etmeyeceğiz. En önemlisi, son söz olarak şunu söylüyorum. İnsanın en insan olmasının gereği, kendisine verilen en önemli görev, yeryüzünü güzelleştirme görevi. Biz yeryüzünü güzelleştirme görevini hep birlikte en iyi şekilde yapacağız. Ve en son söz olarak şunu size vaat ediyorum. İnanın ben hepinize karşı samimi olacağım. Hepinize karşı dürüst olacağım. Hepinize karşı şeffaf olacağım. İnşallah buraya geldiğim gibi alnımın akıyla Allah buradan çıkmayı nasip etsin. Ve bu çalışmalarımda da hepinizden destek bekliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam, gündeme geçeceğiz başkanım.
Seçimi 6. maddemiz. Bu maddemizi oylamak için adaylarımızın teşriflerini verdirmesini.
Yapıldı.
Evet.
Başkanlığa seçildiniz. Görüşlerinizi alalım.
Teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz yerel parlamenter olan İl Genel Meclisimizin seçimi yapıldı. Gayet uyumlu olarak arkadaşlarımız demokratik haklarını kullandılar. Beni başkanlığa layık gördüler. Ben de bu başkanlığa layık olmak için elimden gelen her türlü çalışmayı, her türlü özveriyi göstereceğim. Bütün arkadaşlarımı sevgi ve saygıyla kucaklayacağım. Bütün kurumlarımızla uyum içerisinde çalışacağız. Urfa'yı inşallah çok daha ileri götüreceğiz. Ve İl Genel Meclisimizin, yani yerel parlamentonun Şanlıurfa'ya açılması için, şeffaflaşması için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğiz. İnşallah Şanlıurfa ile birlikte Şanlıurfa'yı yöneteceğiz. Teşekkür ederim. Herkesin vergileriyle gelen bütçeler burada toplanıyor. Bu bütçenin halka adil şekilde, bu bütçeden herkesin faydalanması için, bu bütçeden kaynakların 10 kat
DEM Parti Maniyalım tarafından geçelim.